Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'nın merakla beklenen yedinci bölüm özetini yayınlıyoruz. Baha Ayşe tarafından reddedilmenin acısını Ferit'ten çıkarmak için Fırtına'ya ilaç enjekte eder. Fırtına ilacın etkisiyle kontrolden çıkar, Ferit'i üzerinden atar. Ferit'in atının boş dönmesi konakta büyük bir yıkıma sebep olur. Azade Ferit'in başına gelenlerden Ayşe'yi sorumlu tutar. Ferit'i bulabilmek için tüm imkanları seferber edilirken Ayşe de Ferit'i bulmak için canla başla çalışmaya başlar. Ferit'e gerçek duygularını söyleyemeyen ve içi kan ağlayarak onu reddetmek zorunda kalan Ayşe için bu kaza bir milat olacaktır. Kardeşinin canını yakanın Yaman olduğunu öğrenen Sinan içindeki öfkeyi bir türlü atamamaktadır. Bu işin peşine düşer ancak hiç beklenmediği bir sürprizle karşılaşır. Ebru ve Sinan il- ilişkisini tamamen yanlış anlayan Leman'ın kıskançlıktan gözü döner. Bu gereksiz kıskançlık Leman'a büyük hatalar yaptıracaktır. Kalp Yarası yeni bölümüyle pazartesi A T V ekranlarında olacak. Herkesi dizimizi televizyondan izlemeye davet ediyoruz.